Standart işler haricinde çalışmayı nasip etmesin diyerek çıkıyoruz evden. Gittiğimiz yerde hiçbir zaman normal bir işle karşılaşmıyoruz. İşte en son
İnanın bir acayip bir şey var. Tamamlamamız gereken artık böyle vatandaşa söz verdik ama ihale süreçlerinden, şundan bundan seken işler var. İnsanlara da anlatamıyorsunuz. Yani hani ya işte 45 gün beklemesi var, itirazı var, şusu var, busu var diye anlatamıyorsunuz.
Sahada görev olmadığı sürece iyiyiz. Sahada görev varsa zaten sıkıntılıyız.
Allah dert vermesin.
Amin cümlemize. Sıkıntılar, eksiklikler ve zaafların hepsinin tedarik edilmesi, karşılanması gerekiyor. Bizde de sizden farklı sıkıntılar yok aslında.
Hayırlı uğurlu olsun diye.
Her sayfaya da paraf rica edeceğim.
Tamam. Onları atarız sonra.
Küçük bir paraf atmak yeterli aynen.
Türkiye'nin en büyük beka sorunu yaşayacağı doğal afetler. Bunu depremde ve geçenlerde yaşadığımız yangınlarda gördük. Biz de bununla mücadele için ilçemizde etkili olan sivil toplum kuruluşlarıyla beraber omuz omuza hareket edip vatandaşlarımızı harekete geçirecek bir uygulamanın içerisine girmek istiyoruz. Bunun yanı sıra sadece ilçemizin değil, ilimizin değil, Türkiye'nin de önemli problemlerini ve önemli eksikliklerini bu işbirliğiyle çözmeye niyetliyiz. Bunlardan bir tanesi ülkemizde yeteri kadar K9 köpeği yok. Bu açığı kapatmak için ilçemiz ve ilçemizde bulunan sivil toplum kuruluşlarıyla beraber omuz omuza vererek çalışmalarımızı yürüteceğiz. Umarız buradan küçük de olsa ülkemize faydalı bir çalışmayı hayata geçiririz.